Yeni medya teknolojilerinin hayatımıza girmesiyle birlikte ne yazık ki yazılı basın unutulmaya yüz tuttu. Bugün Örnekköy'deyiz. Kürtçe adıyla Miçiş'teyiz. Yanımda Mehmet amca var. Mehmet amca yazılı basın geleneğini ısrarla koruyor. Her gün düzenli olarak gazete alıp okuyor. Hikayesini kendisinden dinleyeceğiz bugün.
Benim adım Mehmet Şerif Kara. bin dokuz yüz elli dört yılında Erzurum'da doğdum. bin dokuz yüz yetmiş yılında Yüksekova'nın Örnek Köyü'ne göç ettim. Bir dönem muhtarlık yaptım. altmış dokuz yaşına girmiş bulunmaktayım. Ee, okul yüzünü hayatımda görmedim. Kendi kendimi okuma yazmak için adım attım, kendimi yetiştirmeye çalıştım. Ee, İlkokul diplomayı dışarıda aldım. bin dokuz yüz seksen dört yılından bizim köyün ismi Uzun Sırt'tı. bin dokuz yüz seksen dört yılında muhtarlık ya, köyü merkezi hale getirmek için, muhtarlığı ayırmak için e, müracaatta bulundum valilikten, kaymakamlıktan. bin dokuz yüz seksen altı yılından e, köyümü Demirkonak köyünden ayırarak merkezi köy haline getirdim. Köyümün adını Örnekköy diye adlandırdım. Örnek köyünün tüzel kişilik hakkı vardır. Ben bin dokuz yüz doksan dokuz yılında muhtarlık, muhtar olduğum, muhtar seçildikten sonra benim köyümden başarılı öğrenciler vardı. O zamanın parasıyla her birisine beş bin T L, beş lira, beş bin lira para harçlık veriyordum. Öğrencilerin okumalarını çok seviyorum. Takdir alanlara, teşekkür belgeleri alanlara da bazen elbise alıyorum, bazen de harçlık veriyorum. Okuma yazma bu devirde bana göre çok basit. Neden basit? Bir kalemdir, bir de kağıt üzerine çalışıyoruz öğrenci. İsteği varsa o öğrencinin önünde herhangi bir engel olamaz. yirmi yirmi bir, yirmi bir yıldır alıp e, okuyorum, arşiv yapıyorum. E, neredeyse kitap haline getirmeye çalışıyorum. E, okuma yazmayı çok severim, kitap çok okurum. Her gün saat onda on birde Yüksekova gittiğimde Yüksekova Halk Sesi gazetesini öncelikle tercih ediyorum, okuyorum. Gazeteleri okuduktan sonra evdeki okuma yazmaları olanlara da okuturuyorum. Ondan sonra bu gazeteleri e, arşive koyuyorum. Pencereme koyuyorum. Ara sıra tekrarlıyorum. Onun için Yüksekova Halkın Sesi gazetesinin yöneticilere de ayrıca, ayrıyeten teşekkür ediyorum. Gerek Yüksekova'daki zenginlerimiz, gerek Şemdinli'deki olan zenginlerimiz, gerek Hakkari'deki olan zenginlerimiz kim olursa olsun öğrencilerimize burs Bağlayan zenginlerimize çok çok teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun.
Şimdi yanımızda köy sakinlerinden Nazlı Hanım var. Ee, bir de Mehmet amcayı Nazlı Hanım'dan dinleyelim. Evet Nazlı Hanım, Mehmet amcayı bize anlatır mısın?
Mehmet amca bu köyün muhtarı olarak seçildi. Köyümüz için çok şey yaptı. Bizim ablalarımız ve abilerimiz onun döneminde takdir ve teşekkür belgesi getirirken Mehmet amcamız onu ödüllendiriyordu. Bu tabii ki onun ne kadar eğitimsever biri olduğunun göstergesidir diye düşünüyorum. Mesela ben Kıbrıs Lefke Avrupa Üniversitesi'nde tam burslu olarak yerleştim. Mehmet amcamız bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Bize hayırseverlerden burslar topluyor. Acaba daha ileriye yönelik kendimizi nasıl geliştirmemiz için bize yardımcı oluyor. Yani Yüksekova'da böyle iyi insanlara ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bu levha Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı olan Rauf Denktaş tarafından Şerif Bey'e hediye olarak verilmiştir. Yani bence bu büyük bir gurur diye düşünüyorum. Yani Türkiye'deki sayılı muhtarlar böyle bir şerefe nail olmuştur.